Arkadaşlar merhaba, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mecazlı anlama dayalı söz sanatlarından devam edeceğiz arkadaşlar. Söz sanatlarıyla. Mecazi mürsel bunu arkadaşlar cümlede anlam konusunda da bilirsiniz. Bir sözcüğü benzetme amacı gütmeden başka bir sözcük yerine kullanmaktır. Mesela nasıl? Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor derken hilali kastederek hilal diyerek bayrağı kastetmiş. Ya da cama çıkma düşersin cam diyerek pencereyi kastetmiş. Ya da arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bu hanımcağız ellerimi oje sürdüğümü ne yapmış? Yanlış anlamış. Çünkü ellerimi oje sürdüm derken tırnaklarını kastediyor ama değil mi? El diyerek bütün parça ilişkisiyle tırnaklarını kastediyor. Halbuki arkadaşlar böyle böyle sadece tırnaklarını ojelemesi gerekirdi. Ee, hemen arkadaşlar mesela tek tek örneklere bakalım. Doğu daima gizemini korumuştur. Doğudan bahs- yani doğudaki ülkelerden bahsediyor. Çankırıca, Çankırı'yı ayağa kaldıramayız. Yani Çankırı'yı ayağa kaldıramayız derken Çankırı'da yaşayan insanlardan bahsediyor. Oğuz Atay'ı okudun mu dersen Oğuz Atay'ı okuyamazsın. Oğuz Atay'ın eserlerini okuyabilirsin arkadaşlar. Tamam mı? Bunların hepsi gördüğünüz gibi e, ad aktarmasıdır. Mesela reçelli sütü dolaba koydum derken böyle değil, kavanozun içinde koydum. Tabağını yesene derken tabak yenmez, tabağın içindeki yemek yenir. Değil mi arkadaşlar? Bakın e, raketler neredeydi o? Raketler kupayı alabilmek için mücadele ediyor derken gördüğünüz gibi buradaki arkadaşlar e, parça bütün ilişkisi yine, yoksa orada adam olan raket değildir. Arkadaşlar şimdi geldik benzetmeye. Benzetmede dört unsur vardır. Asıl ögeler, yardımcı ögeler. Arkadaşlar benzeyen ve kendisine benzetilen asıl ögelerdir. Benzetme yönü, benzetme edatı yardımcı ögelerdir. Arkadaşlar kendisine benzetilen güçlü olandır. Benzetme yönü bakımından kendisine benzeyen zayıf olandır. Tamam mı? Bunlar da yardımcı ögeler. Şimdi arkadaşlarım tek tek bakalım. Arkadaşlarım tam teşbihte, ayrıntılı teşbihte dört unsurda bulunur. Bu aşk göğsümde kurşun gibi taşıyorum. Şimdi diyeceksiniz benzeyen var mı? Pardon, kendisine benzetilen var mı? Güçlü olan kurşun var. Benzeyen var mı? Aşk var. Hangi yönden benzetilmiş? Taşıma yönünden bahsedilmiş. Evet. Peki benzetme edatı var mı? Var gibi. Tamam o zaman bu tam benzetmedir diyeceksiniz, geçeceksiniz. Kısaltılmış benzetmeye bakıyoruz arkadaşlar. Kısaltılmış benzetmede sadece benzetme yönü yoktur. Diğerlerinin hepsi vardır. Boncuk gibi gözler. Ha buradan biz çıkarabilir miyiz hocam hangi yönden benzetildiğini? Elbette çıkarabilirsiniz. Çok bariz renk bakımından benzetilmiş zaten. E, kuvvetli olan renk bakımından boncuktur. Gözler benzeyendir. E, edat da arkadaşlar gibidir. Unutmayın. Pekiştirilmiş teş- teşbihe baktığımız zaman arkadaşlar ay benzeyendir. Gümüş bir tepsi kendisine benzetilmiş, benzetilendir. Benzetme yönü de parıl parıldır. Burada da arkadaşlar benzetme edatını bulamazsınız.
Teşbihi beliğ arkadaşlar güzel benzetmede sadece asıl unsurlarla yapılan, benzeyen ve kendisine benzetilenle yapılandır arkadaşlar. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda, ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda, ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında diyor ya hani Cem Karaca Nazım Hikmet'in şiirinden aldığı bu şarkıyı bestelediğinde. Bakın şimdi arkadaşlar şurada benzeyen, ben bir ceviz ağacıyım benzetilen, onun dışında benzetme yönü ve benzetme edatı yok. Peki hocam hangi yönden benzetilmiş? Bekleme bakımından benzetilmiş. O da Gülhane Parkı'nda çok benziyormuş. Hangisi daha kuvvetlidir peki bekleme bakımından? Elbette ceviz ağacı kuvvetlidir. Ama arkadaşlar benzeyen yoktur. Dikkat edelim. Evet arkadaşlarım devam edelim şimdi. Şimdi arkadaşlarım geldik istiareye. Lütfen şunu karıştırmayın. Tekrar ediyorum arkadaşlar. İstiare ya kendisine benzetilen ya da benzeyenle oluşturulur. Bunun arkadaşlar iki türlü ismi vardır. Eğer, eğer benzetilen o benzetme unsurunda sadece benzeyen kullanılıyorsa, pardon benzeyen yok. Eğer benzetme unsurunda sadece kendisine benzetilen kullanılıyorsa açık istiare. Eğer benzetme unsurunda arkadaşlar sadece kendisine benzeyen kullanılıyorsa kapalı istiare. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bakın geri geliyorum ben. Şimdi dikkat edin. Hocam biz bunu nasıl anlayacağız benzeyen mi benzetilen mi olduğunu? Ben size söyledim. Dedim ki kuvvetli olan kendisine benzetilendir. Zayıf olan benzeyendir. Bunu bulduktan sonra çok basit. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Şimdi burayı dünyaya benzettiği belli. Bariz. Buradan başka bir şey anlayan var mı bilmiyorum. Arkadaşlar dünyayı iki kapılı bir hana benzetmiş. Peki kapısı olmak bakımından dünya mı kuvvetli? Yoksa iki kapılı bir han mı kuvvetli? Elbette iki kapılı bir handır arkadaşlar. Diğerleri soyut kavramlardır. Doğumdan ve ölümden bahsetmiş. O zaman burada kendisine benzetilen var, benzeyen yok. Kendisine benzetilen kullanıldığı için arkadaşlar biz buna ne diyeceğiz? Açık istiare diyeceğiz. Kapalı istiarede de arkadaşlar tam tersi kendisine benzeyen olacak. Bakın şimdi burada benzetilen olmayacak, benzeyen zayıf olan olacak. Can kafeste durmaz uçar. Can kafeste durmaz uçar. Dünya bir han görüp göçer. Şimdi arkadaşlar can neye benzetilmiş? Kuşa benzetilmiş arkadaşlar. Bak ne güzel de yazdım. Kuş. Gördünüz mü? Şimdi dikkat edin. Uçma bakımından kuş mu kuvvetlidir? Can mı kuvvetlidir? Elbette kuş kuvvetlidir arkadaşlar. Kuşun kanadı var. He, o zaman kuvvetli olan burada kuş. Zayıf olan can. Kuvvetli olan kuş kullanılmamış. Zayıf olan can kullanılmış. Kapalı istiaredir. Arkadaşlar aklınızda şöyle tutun. Beni iyi dinleyin. Açık insanlar her şeye açık olurlar. Bundan dolayı açık insanları ben fikirlerimle kendime benzetebilirim. Kendime benzetebilirim. Bak açık istiare kendisine benzetilen.
Kapalı insanlar da arkadaşlar fikirlere kapalı olurlar. Ben onu madem kendime benzetemiyorum o zaman ne yaparım arkadaşlar? Ben de ona benzerim. Açık insanları kendime benzetirim. Kapalı insanlara benzerim. Açık istiare kendisine benzetilen kullanılır. Kapalı istiarede kendisine benzeyen kullanılır. Bunu sakın unutmayın arkadaşlarım. Devam edelim. Arkadaşlarım teşhis kişileştirme çok çok basit. Bulması da çok basit arkadaşlar. İnsan dışı varlıklara insana ait özellikler verilmesi. Mesela varsın bahçeler rüzgar gezinsin. Rüzgar nasıl gezinecek? Ayakları mı var? Ama o özellik verilmiş. İçmiş gibi bir geceyi bir yudumda göğün mağrur bakışlı bulutları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bulut da bunu bulutu arkadaşlar ayyaş yapmış. Bildiğiniz ayyaş yapmış arkadaşlar ya. Buluta ne içiriyorsun sen ya? Olabilir mi arkadaşlar? Olamaz tabii. İnsana, insan dışı varlıklara insana ait özellikleri aktarmış. Konuşma arkadaşlar hele bunu bulması çok çok basit. Neden çok çok basit? Çünkü insan dışı varlıkları konuşturmaktır bu da. Mesela sordum sarı çiçeğe annem babam var mıdır? Çiçek ey derviş baba annem babam topraktır. Gördüğünüz gibi çiçek konuşuyor. Hiç çiçek konuşur mu la? Böyle bir şey olabilir mi? Devam edelim. Neyse. Bakın arkadaşlar dikkat edin, dikkat edin. Değinmece. Bir sözün hem gerçek hem mecaz anlamını kullanıp ama asıl kullanmak istediğim, asıl söylemek istediğim mecaz anlamdır. Bir sözün hem gerçek hem mecaz anlamını kullanırım ama benim sana asıl anlatmak istediğim mecaz anlamdır. Mesela şu karşıma göğüs geren taş bağırlı dağlar mısın derken bakın arkadaşlar e, gerçekten de dağın bağrında yüzünde taş olabilir. Ama benim söylemek istediğim o değil. Benim söylemek istediğim şu. Dağların sevgiliye ulaşmaya engel olmasından dolayı taş kalpli olması. Tamam mı? Mesela mum dibine ışık vermez. Gerçekten de arkadaşlar mumu yakın izleyin. Fiziksel olarak dibine ışık vermediğini göreceksiniz. Ama benim burada asıl anlatmak istediğim insan yakın çevresine faydasının olmaması. Buna da dikkat edin. En çok da öğretmenler için kullanılır değil mi? Tariz dokundurmaya baktığımız zaman arkadaşlar iğneleme, karşısındakine küçük düşürme, alay etme. Diyelim siz ödevinizi yapmadan okula geliyorsunuz. Hocanız size diyor ki mükemmel yapmışsın, harika yapmışsın, müthiş yapmışsın. Sen bu gidişle okul birincisi olursun diye size veriyorsa gazı, bilin ki arkadaşlar o sizinle dalga geçiyor, alay ediyordur. Bir yetim görmez görünce dişini, bozmaya çabala halkın işini, günde yüz adamı vur kır dişini, bir yaralı sarmak için yeltenme. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tariz var. Müftü Efendi bize kafir demiş, tutayım ben ona diyeyim Müselman, vardık e, vardık da ruz-ı mahşere, mahşer gününe ikimiz de çıkarız anda yalan. Arkadaşlar Müftü Efendi Nefi'ye kafir demiş. Nefi arkadaşlar onun üzerine böyle bir dörtlük yazmış. Diyor ki Müftü Efendi bana kafir demiş, ben de ona Müslüman diyeyim diyor. Ama yarın mahşer gününe vardığımız zaman diyor ikimiz de yalan çıkalım diyor. Yani o zaman Müftü Efendi Müslü, e, kafir oluyor. Ben de Müslüman oluyorum yani. Nefi de Müslüman oluyor. Gerçekten güzel bir söz. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Bakın. Gerçek anlama dayalı söz sanatlarına güzel sebebe bağlama. Arkadaşlar hiç sebepsiz yerleri güzel sebeplere bağlar. Bu kötü de olabilir. Yani e, sen geldin diye Yağmur yağdı dersen mesela ya da sen geldi diye kar yağdı dersen bu da hüsnü talil olur. İlla güzel sebebe bağlama böyle kalmış da ismi. Ee, kötü sebebe bağlarsa da hüsnü talil yapmış olur. Selamın geçiyor diye besbelli yeşerilmiş telgraf direkleri arkadaşlar. Bahar geldiğinden yeşerir değil mi telgraf direkleri? Onun selamıyla ne alakası var? Bakmaz mısın Karacaoğlan haline, garip gönül konmuş gülün dalına, kadrini bilmeyenler alır eline, onun için eğri biter menekşe. Arkadaşlar menekşenin eğri bitmesi Allah öyle yarattığı içindir ya, yoksa kadrini bilmeyenler eline aldığı için değildir. Defin neşire baktığımız zaman arkadaşlar anlamlı söz simetrisidir. Anlamlı söz simetrisidir. Bakın şimdi gönlümde ateştin, gözümde yaştın, ne diye tutuştun, ne diye taştın. Ateş tutuşmuş, yaş taşmış arkadaşlar. Düzensiz de gördüğünüz gibi bulut dam olmuş, sedefim ince olmuş, gökyüzü yıldız olmuş, deniz balık olmuş. Bu da bilginize olsun. Geldik arkadaşlarım abartmaya. Ee, mübalağa abartma demek. Bir durum arkadaşlar ya olduğundan çok aşırı derecede yüksek ya da olduğundan çok aşırı derecede düşük gösterme arkadaşlar abartma sanatıdır. Alem sele gitti gözüm yaşından. O kadar ağladım ki diyor dünya sele gitti diyor. Olabilir mi? Olamaz. Abartmadır işte. Bir ah etsem karşıki dağlar yıkıdır. Abartmadır. Şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda. Toprağa sıksan şehitler havaya fışkıracak diyor. Abartmadır arkadaşlar. Devam edelim. İstifham soru sorma sanatı arkadaşlarım. Duygu, düşünce ve anlamı kuvvetlendirmek amacıyla beklemeksizin soru sorma sanatıdır. Kim bu cennet uğruna olmaz ki feda? Bakın soru soruyor. İstifham yapıyor. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Soru soruyor. Felekler yandı ağımdan muradım şemi yanmaz mı? Soru soruyor arkadaşlarım. Tamam mı? İstifham soru sorma sanatı. İrsali mesel arkadaşlarım. İrsali mesel şiirde atasözü söylemektir. Tekrar ediyorum. İrsali mesel şiirde atasözü söylemektir. Kirpikleri uzundur yarın hayali sığmaz. Meşhur bir meseldir. Mızrak çuvala sığmaz. Bakın mızrak çuvala sığmazı şiirde kullandığı için irsali mesel sanatını yapmış. Balık baştan kokar. Bunu bilmemek seyranı gafilin ahmaklığından balık baştan kokar. Yine irsali mesel atasözünü şiirde kullanmış arkadaşlarım. Tecahül arif de arkadaşlarım anlam ilişki inceliği oluşturmak için bir sözü bilmeden bildiği halde bilmemezlikten gelme. Göz gördü gönül sevdi seni ey yüzü mahım. Kurbanın olan var mı benim bunda günahım? Bakın arkadaşlar bir kıza aşık olmuş ama bunun kendisinin günahı olmadığını söylüyor. Hep gözünün ve gönlünün olduğunu söylüyor değil mi? Birine yumruk atıyorsunuz. Vallahi ben vurmadım elim vurdu demek gibi bir şey bu. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar ateş yakarmış. Her günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince daha iyi anlarmış. Bu da arkadaşlar Cahit Sıtkı'nın şiirinden bilginiz olsun. Tenasübe geldik arkadaşlar. Aralarında tezat hariç çeşitli anlam ilişkileri kurulur. Çok basittir. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Arkadaşlar arı, bal, petek, gül, dal, çiçek. Gördüğünüz gibi aralarında anlam ilişkisi var. Buna tenasüp diyoruz.
Devam edelim arkadaşlar. Terdit şaşırma arkadaşlar, beklenmezlik. Siz bir sebep, bir çare var diyecekken adam beklenmedik bir şiirde şiirini bitirir, buna terdit dersiniz. Aman Allah'ım dersiniz. Bakın ne diyor? Dişin mi ağrıyor çek kurtul. Başın mı ağrıyor bir çeyrek iki aspirin. Verem misin? Üzülme, onun da çaresi var. Ölür gidersin diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Toptan çözüm. Hiç gerek yok böyle şeylere. Baktığınız zaman siz bir e, sanki derdime deva söyleyecekmiş gibi bakıyorsun ama hiç alakası yok. Şaşırtıyor işte. Buna da arkadaşlar biz ne diyoruz? Terdit diyoruz. Bilginiz olsun. Devam edelim arkadaşlarım. Sırada tedriç derecelendirme var arkadaşlar. Tedriç derecelendirme. Arkadaşlar bunu da dereceye koyma, sıraya koymadır. Bakın günler, haftalar, aylar, mevsimler, yıllar. Değil mi? Ne yapıyor? Derecelendiriyor. Eğer böyle arkadaşlar derecelendirme varsa biz buna şiirde bu kullanılmışsa biz buna derecelendirme tedriç diyoruz. Arkadaşlarım tekrir söz e, tekrir söz yinelemesi söz tekrarıdır. Bakın tekir, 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 tekir diye ne yapmış? Tekrir sanatını yapmış. Ey varlığı var eden var, yok yok sana yok demek ne düş var. Hayat sıfırdan başladı, daha sıfır, daha sıfır, şimdi sıfırlı bir hesabın sahibi hali sıfır. Sürekli ne yapıyor? Sözcükleri tekrar ediyor. Arkadaşlarım tezat, zıtlık, karşıtlık, karşıt sözcükleri ya da karşıt anlamlı durumları bir arada kullanma sanatıdır. Bunda illa arkadaşlar karşıt sözcükleri bulmak zorunda değilsiniz. Anlam karşıtsa yine tezat e, sanatı yapılmıştır, unutmayın. Ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz. Neden böyle düşman görünürsünüz yıllar yılı dost bildiğim aynalar gibi arkadaşlar tezat sanatına uyulmuştur. Telmih hatırlatmaya baktığımız zaman arkadaşlar e, tarihte bilinen bir olayı hatırlatmaktır değil mi şiirde? Bak atamız elma çaldı cennetten, biz o hırsızların çocuklarıyız. Kimden bahsetmiş? Adem'den bahsetmiş. Gökyüzünde İsa ile, Tur Dağı'nda Musa ile, elindeki asa ile çağırayım Mevlam seni. Bedr'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Bedir'den bahsetmiş değil mi? Telmih diyoruz biz bu söz sanatına. Devam edelim arkadaşlar. Tevriyede iki anlamlıkta bir fazla gerçek anlam olan sözcüğün yakın anlamını gösterip uzak anlamını kastetmektir. Bunun kinayeden farkı arkadaşlar her iki anlamında gerçek olmasıdır. Tamam mı? Her iki anlamında gerçek olmasıdır. Ama biri yakın biri uzaktır. Bakın ne demiş? Bakın ne demiş? Şu çok güzel bir karikatür aslında bunu özetleyen. Diyor ki Tevriye diyor. Tevriye hayatım. Karısının ismi de Tevriye'ymiş. Tevriye hayatım. Sen benim evimin güneşisin. Kayınvalidem de ayıdır diyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Güneş ve ay. Aslında o iltifat etmiş gibi gözüküyor ama ayıdır deyince değil mi? Uzak anlamını kastederek orada ne yapıyor arkadaşlar? Güzel bir e, durum oluşturuyor. Bu kadar letafet çünkü sende var. Beyaz gerdanda bir de ben gerek. Bir arkadaşlar nokta olan benden, ikincisi de birinci tekil şahıs zamir olan benden bahsediyor, unutmayın.
Nida da arkadaşlar çok basit e, seslenme sanatı. Eğer E, H, K gibi sözler söylüyorsanız, görüyorsanız arkadaşlar burada nida sanatı vardır. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Bakın arkadaşlar buradaki ey nida seslenme sanatıdır. Bilginiz olsun. Rücu geri dönüşe baktığımız zaman arkadaşlar bir dizede anlamı pekiştirmek, bir düşünceyi daha güçlü hale anlatmak için söylenen sözden döner gibi davranmaya çalışmaktır. Erbabı teaşür çoğalıp şair azaldı. Yok öyle değil. Şairin ancak adı kaldı. Bakın geri dönmüş. O sizin gördüğünüz kadınlar güzeldirler ha hareket, melek kadar masum ya canım kadar şeytan ya da şirret. Bakın önce güzel söz söylüyor, ondan sonra kötülüyor arkadaşlar. Geri dönüyor. Söylediğinden tam doksan derece mi yüz seksen derece mi geri dönüyor değil mi? üç yüz altmış derece geri dönürse yine olduğu noktaya varır. Onun için o yanlış. <laughs> Sehli mümteni kolay söyleyici arkadaşlar. Ee, hani gerçekte var olması çok zor ama çok basit gibi söylenen durumlardır. Mesela mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi derler değil mi? Mal da yalan, mülk de yalan, ha var biraz da sen olayan. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Aslında insanın yaratılması çok zor bir olaydır ama bunu çok basit bir şekilde söylemiş Yunus Emre. Zaten en çok Yunus Emre'de görülür arkadaşlar. Söz e, ne derler ona? Sehli mümteni sanatı. Cinas tecnis arkadaşlar bunu biliyoruz zaten. Yazılışı e, kafiyede işledik. Yazılışı ve söylenişi aynı, anlamları farklı olan söz sanatıdır. Kısmetindir gezdiren yer yer seni, arşa çıksan akıbet yer yer seni. Dönülmez akşamın ufkundayız, vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm nasıl geçersen geç. Nedir canane kim nazenin canane vermezler. Sana aşık olanlar yolunda cana ne vermezler diyor arkadaşlar. Eğer ki belirsin benim katımda, bir sırt olsam ilk atımda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz bunlara ne diyoruz? Biz bunlara cinas diyoruz. Yazılış ve okunuşları ee, aynı, anlamları farklı. Akis, yansıma, çaprazlama sözcükler arkadaşlar bir cümlede ya da dizenin içerisinde verilmiş olan sözcüklerin yerlerini değiştirerek söylemektir. Didem ruhunu gözler, gözler ruhunu didem. Kıblem olalı kaşın, kaşın olalı kıblem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yerlerini değiştirmiş. Gördünüz mü? Akis yansıma diyoruz. Anaların öğüdü, öğütlerin anası. Mümkün değil hüdayı bilmek de bilmemekte, bilmemekte, bilmek de bilmemekte mümkün değil hüdayı. Gördüğünüz gibi akis yansıma sanatı diyoruz arkadaşlar. Seci arkadaşlar nesirdeki düz kafiyedir. Bunu bulmak çok basit. Eğer nesirde düz kafiye varsa seci diyeceksiniz. Dost yolunda nislik gerek, yar önünde peslik gerek, ten cübbesi çak gerek, gönül evi pak gerek. Ey gözlerin nuru, gönüllerin süruru, başımızın tacı, dil ehlinin miracı, gönül halinin ziyası, dil hastasının şifası. Aliterasyon arkadaşlar ünsüz tekrar. Eğer ünsüzler çok tekrarlanıyorsa buna aliterasyon denir. Bakın L'lere dikkat edin. Eylül'de meylül oldu gönül solda lale. Bir kaküle meyletti gönül geldi bu hale diyor arkadaşlar. Tamam. Devam edelim.
Arkadaşlar asonans da ünlülerin tekrar edilmesidir. Bakın burada da dikkat edelim. Senin kalbinden oldum ilkin bütün sürgünlüklerimin bir bakıma sürgünün süreyi. Bakın arkadaşlar ü'ler burada ne yapmış? Sürekli tekrar etmiş. Buna da asonans dedik. Lep dediğimiz arkadaşlar dudak ünsüzlerinin V, F, P, M'nin kullanılmamasıdır. Bunu genelde arkadaşlar aşık edebiyatı sanatçıları yapar. Bu bir e, aşıklık göstergesidir. Aşıklık da aslında bir derecede göstergesidir arkadaşlar. Bunları kullanmadan şiir yazmak gerçekten zordur. Zaten arkadaşlar bunları yaparken araya bir toplu iğne koyarlar. Bu harflerden birini söylediği anda toplu iğne batar ve oyun biter. Bakın aşıklar söylenen sözden alırsa insanlar içinde hastan sayılır. Hakikat dersini sözden alırsa yaratan Tanrı'ya dosttan sayılır. Bakın arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bu harfleri kullanmadan yapmış. İade son yineleme arkadaşlar mısra ya da beytin sonundaki kelimenin diğer mısranın ya da beytin başında ilk sözcük olarak kullanmasıdır. Yeşil evren uçsuz bucaklılığın güzelliğinde, güzelliğinde gövdelerin ağır yürür. Gide o ülkelere kocaman yıldızlar ışığı, ışığı, ışığı gece yürütür. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın kullanılıyor. Buna ne diyoruz? İade diyoruz, unutmayın. Akrostik iş arkadaşlar biliyorsunuz bunu çoğunuz yapmışsınızdır. Eminim bundan. Vediye yazmış bakın. Vediye. Dize başlarındaki harflerin yukarıdan başa doğru sözcük oluşturacak şekilde düzenlenmesidir. Var olan bir bahar elden gelir ruhu falan filan. Evet arkadaşlarım böylelikle söz sanatlarını da bitirdik. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nı kaldık. Buradan devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlarım.